Odunu çok çok getirirlerdi yazdan. Kışı çok olurdu buranın. Oraya kollardı. Koca sakallı kütüklerini atarlardı. Yaşlılar gelirdi. Hay babam hay. Kimi türkü söyler, kimi hikaye anlatır, kimi laf konuşur. Bir çay ırbığına suyu süzerler, kaynar o çay demler içerler. Çok güzel günler geçti, çok güzel günler gördük ama. Anan olmazsa hiçbir şeyin tadı olmuyor. Anan olmazsa hiçbir şeyin tadı yok. Ama hiçbir gün görmedim ki. Hiçbir gün görmedim. Hiç gün görmedim. Babam varlıklıymış ama ben hiçbir gün görmedim. Ben anamın olduğunu hiç bilmem. Bu işte kaç yaşına kadar bilmiyorum ki ne. Bu anam, benim bir emmim varmış. Topudu böyle kakamazdı. Biz Doğu kökenliyiz aslında. Yani Erzurum'dan gelme. Dadaş. Bu Ermeni-Rus işgalinde neslimizi kurutmuşlar. Oradan kaçmışlar bunlar. Bir kısmı Adana'ya yerleşmiş, bir kısmı Ankara'ya. Bunlar da iki kardeş bir bacı buraya gelmişler. İşte burada bu Yarmacan'ın babası Kara varmış. O sahip çıkmış. Babamgile bir huğun köşesinden bir yer vermişler. Babam burada çoban tutmuşlar köyün malına. İşte git gel git gel derken bu şimdiki evin yeri Küçük Mehmet'inmiş, Ulu Cami'nin arkasında. Ulan Esat demiş, buyur demiş. Şu demiş, Küçük Mehmet'in yanına gedek dedim, şuraya sana alak. Olur demiş. Bu Ulu Cami'nin hemen arkasında bitişinde. Bir hu, işte oraya almışlar. İşte babam bir avrat alıyor, avrat ölüyor. Bir tane daha alıyor. Ondan bir oğlu, bir kız oluyor. Oğlanı bilmiyorum da bacım hanım vardı, Bodur İsmail'in avradı. Hatta onun evinde evlendim ben. O da ölüyor. Ondan sonra babam anamı alıyor.
Anamdan işte ben bilemiyorum ki ne. İşte o zaman babama da sormadım. Bu iki çocuk arkası arkasına ölüyor. Çok da yakışıklıymış çocuklar. Biri Mahmut, biri Mustafa. <clears throat> Bu bir müddet artık nasıl oluyorsa 12'den sonra mı ne? Bu devamlı Saçaklı'ya gidiyor. Giderken giden bir ay gidiyor. Orada kafaya yiyor anam. Kafaya yiyor. Epey durduktan sonra babam bunu şeye götürüyor, Elazığ'a. Akıl hastanesi. Orasını pek bilmiyorum da yani duyduğumu söylüyorum. 12 sene mi, 7 sene mi? İşte bunun hangisi doğru, hangisi yanlış onu da ben de bilmiyorum. Orada yatıyor. Anan olmazsa değerin de olmuyor. Aynı çöplük gibi oluyorum, çöplük gibi. İlkokulu bitirdim. İşte şeyde Maraş'tan bir kazancılar vardı. Buraya Çerkez Yusuf'un fırını açtıydı. Evden de diyordu babam. Analık vardı içeride. Onun yanına gittim. O da nenemgilin komşusuymuş. Hanımı da Bayazıtlardan. Bana sevap çıktılar. Haftalığım 1005 kuruş. Fırında yatardım. Gece saat kurarlardı. Saatine kalkardım. İki tane hamurkar var. Biri Dağlı Mehmet, Kanlıdere'de. Bir de Vakas, Çerkez Yusuflar'da. Gider onları çağırırdım gece. Gelirler kol hamuru yoğururlardı. Çok perişanlıklar çektim. Çok perişan. Beni sonra şeye götürdüler, Maraş'a. Gittik. Kuyucak'tan Batı Park'a gidiyorum okula. 3 yıl gittim. Sırtım, ayağımda bir yırtık bir şey, kırmızı bir kazak, 3 kitap, 4 defter. Orta bölümünü bitirdim. Ondan sonra geldik. Garsonluk yapıyorum kahvede. Her gün akşam açık, her gün akşam açık. 5 kuruş para vermiyorlar. Bir yemeğimi vermiyorlar. Kesiyorlar. İşte orada bu bozdağlar yeni yaptırıyor oraya, o aşağı doğru. Orada bir çul buldum.
Şuradan o derenin içinde yatıyorum. 5 tane arkadaşım işte dedim ya, anlattım sana. 5 tane köpeğim vardı benim. Varır onlardan yatardım. Bunlara akşam bir ekmek alırdım. Öyle öyle derken Elazığ'da. Ondan sonra gelmiş anam. Böyle çocuk işte bu aşağılar hep boştu. Oralarda oynardık. Çocuklar diyor ki anan geldi anan diyor. Ben anamın olduğunu bilmiyorum ki. Ben anamın olduğunu hiç bilmiyorum. Anam geldi. Geldi ama bir avrat böyle oturuyor düşünüyor. Başka hiçbir şey düşünmüyor. Epey bir müddet geçti. Epey geçtikten sonra nasıl olduysa ısındık. Anam oğlum mu dedi, ne dedi, geldi kucakladım mı, yanına mı vardım. Babam gibi öğretti. İşte öyle oldu. Anam geldi ama neye yarar ki? Burada yanımda öldü. Gecenin bir yarısı fırından gelirdim. Oğlum geldin mi? Geldim ana. Hangi gün geceler hayırlı geceyse Kur'an okurdu. Namaz kıl hadi dedi. Namaz kıl hadi dedi. Namaz kıl. Namaz kılardık. Çok tasip bir ailenin kızıydı. İşte o öldü, işte öte ha, beri ha, fırın ha, öte ha, beri ha derken hala bir lokanta açtı. Oraya garson olarak girdim. Bu karayolları oraya geliyor yemek yemeye. Ve nur içinde yatsın. Bir bunların baş memurları vardı, sorumlusu. Baba yiğit bir şeydi. Bana dedi ki sen dedi karayollarını alayım dedi. Al dedim. Ben o karayollarını aldım. Burada durduk epey Türkoğlu'nda. Fevzi Paşa'ya gittik, orada kaldık. Oradan sonra ta Tekir'e gittik. Tekir'e giderken de babamın yanına uğradım. Kanser olmuş. Geldim ki ne? Bir deri bir kemik böyle. Saç, sakal, tırnaklar böyle. Berber tuttum. Maraşlı berber vardı. Getirdim. Bunu tertemiz ettim. Çektim gittim. İşte bir Mart ayıydı. Kimse kalmadı. Herkes gitti. Bir usta vardı. Kulakları çinlesin, mutlu. Ulan usta dedi. Biz de gidelim dedi. Neyse geldik Bahçe Palas'ın oraya geldik. Arabadan indim şubeye gideceğim. Bak Karayollar şubesine.
Anca rahmetli Çerkez Yusuf, nereye gidiyorsun ulan dedi, baban öldü, baban dedi. Gene geri döndüm geldim. Geldim ki bu rahmetlik Süllü'de dayı da işte Volkan, o da mezarını falan deşmiş, işte çapkısını falan götürmüş, Allah razı olsun. İşte gittim, gene geri gittim, çalışıyorduk. Asker oldum. 24 ay yaptım askerliği. Isparta'da yaptım. Askerlik bitti. Askerliği bitirdim. Devlet su işlerine girdim burada. Muhakkat. O mühendis bana bir şey dedi. Evlendim ya işte bugün, bu gece gerdeğe girdim, sabahla beni çağırmış vardım. Sen yeni evlendin dedi, sana 3 maaş yazacağım ben dedi mühendis. Ali Ulusoy isminden, nur içinde yatsın öldüyse. Git ekskavatörü bekle dedi. Gavur gölünün içinde. Senin yemeğin gelir oraya dedi. Adamın tayini çıktı işte. Ondan sonra da bizi çıkarttılar. Muvakkattık ya. Niyerek niyerek fırında çalışıyoruz. Aman fırında da çalıştık işte. Evlendik, bilmem ne ettik. <clears throat> Aman neler geçti, neler geçti. Ne perişanlıklar gördük. İşte evlendik. Allah'a şükür. Mutluyum. Hiç kimseye muhtaç olmadık. Bacımın evinde kaldık. Evlendik sonra bacımın evinde kaldık bir odada. Allah o Midi Mustafa'ya nur içinde yatırsın. Bir gün beni çağırdı. Fatih Ali'nin kardeşi. Lan oğlum senin evin var mı dedi. Yok hocam dedi. Gel benden dedi. Vallahi hocam benim param yok dedi. Oğlum gel dedi, gel. Vardık, kapıya vardık. Ya hocam benim param yok dedi. Bana ne dedi biliyor musun? Karışma hüs dedi. Buraya verdi. 30 kağıda o zaman. 300 metrekare. Bana her ay 10 lira ver dedi. İşte aradım, buranın borcunu bitirdik. Sonra işte buraya yaptırdık. Hayatım hep böyle geçti. Ama şu köyde saygı duymadığım insan olmazdı. Herkese saygı duyardım. Herkese. Anam yoktu. Hangi eve varsam, oğlum geldin mi? Geldim ana. Aç mısın? Yok.
Evvela yakın olana giderdim. Orada sabahına çorba pişer, bazlama olur. Her evde olurdu da herkes severdi beni, herkes. Anam yoktu. Kimin, hepsine de ana derdim. Hepsine. Ha bu Alişen Koca'nın evinden o küçük kızının evine kadar hangi eve varsam oğlum geldin mi? Geldim ana. Yani perişan etmediler hiç beni. Hiç perişan etmediler. Aman böyle işte geldi geçti. İşte şimdilik de burada tek başımayım. İşte. Günümüz gün bugün, saat bu saat. Bugün. Bak gene yalnızım. Tekim. Ha, çocuklar var. Onlar turizmde de işte büyük kızın yanında, anası onun yanında. Küçük de şeyde, bu Suriyelilerde şey, güvenlikçi. İşte o gündür bugündür işte buraya geldik. Yani o eski günlerimi şimdi gene geri yaşıyorum. Yalnız. Yalnızlık böyle. İşte telefondan görüşüyor. Buraya yalnız. Oraya gideyim diyorum, olmuyor. Burada çocuğun tavukları falan var. Ev yalnız kalır. Hani kimse yok mu kapıya kara kilidi vurup da gitmek de olmuyor. Ha bak, büyük kızım da benim hanımıma bakıyor. Allah eniştemden de razı olsun. Bu böyle yani. Kimse kalmadı burada, kimse bir şey de götürmedi. Bakak bakalım. Allah'ım inşallah hayırlı şifalık verir. Evine döner. Ha böyle burada yatıyorum işte tek başıma. Bir yemek yapıyorum. Öğlen yiyorum, akşam yiyorum. Başka çaresi yok. Yani emmin yok, dezen yok, bibin yok. Kime gideceksin? Allah'ın yalvaracaksın, namazını kılıp otursun. Başka çaresi yok. Yani kalkıp da damdan atacak halin de yok kendini. İnşallah iyi olur, gelir. Allah'tan başka sebebimiz yok işte. Evvelallah. İşte bir de bu çarşıya pazara çıktım, bu eski yolları görmezsem duramıyorum. Varıyorum, konuşuyorum, selam veriyorum, hal hatır soruyorum. Başka çaresi yok, hepsi yabancı. Kime ne diyeceksin ki?
Ben bu arada bir de haftada bir sefer hiç olsun mezarlığa gidebiliyorum yani. Ziyaret ediyorum. Eski insanları buluyorum. Şeyleri okuyamıyorum da bu Osmanlıca'ya yazılan taşları okuyamıyorum. Ötekilerin hepsini bulurum. 2 saat kalırım ben o mezarlıkta. Eski onların yaşlılarını hepsini bulurum. İşte böyle oldu. İşte bugüne şükür. <laughs> Böyle.